Durum böyle Amerika Birleşik Devletleri'nde ve Almanya'da. Şimdi Almanya'ya gideceğiz, Fransa'ya gideceğiz, Yunanistan'a gideceğiz. Koray Güçlü ekranlarımızda, Doktor Yağmur Hortoğlu ekranlarımızda ve Taki Berberakis Habertürk Atina muhabiri ekranlarımızda. Önce Almanya'ya gitmek isterim. Koray Güçlü'ye sormak isterim. Ee, bir ara işler yolunda gibiydi. Ee, fakat durum pek öyle değil gibi. Bu kısıtlamalar devam edecek haberini de verdik. Ne o kısıtlamalar Koray Güçlü?
Evet, bir aralar işler dediğiniz gibi yolunda gibiydi. Bayağı düşmüştü sayılar. E, fakat e, bundan sonra yazın bildiğiniz gibi alınan Mart ayında alınan önlemler kalktı. Sayıların tekrar arttığı görüldü. Bu kapsamda iki Kasım'da ek önlemler alınmıştı. Ek önlemlere rağmen şimdiki günlük e, toplam sayı üç yüz bin civarında vaka sayısı. E, bu hafta itibariyle vefat sayısı da e, en yüksek değerine ulaşmış durumda.
Şunu merak ediyorum.
Tabii
Mesela siz şimdi evinizden çıktıktan sonra nelere ulaşamıyorsunuz? Ne sizin için kısıtlı?
e, şu anda örneğin restoranlara ulaşamıyoruz. Direkt olarak restoranlar, restoranlarda yemek yiyemiyoruz. Tiyatrolar kapalı, sinemalar kapalı. E, bunun gibi etkinlik yerleri kapalı. Bunun yanında örneğin bildiğiniz gibi geleneksel olarak kutlanan e, Noel kutlamaları e, dışarıda yapılmayacak. Bunun yanında Noel marketleri, herkesin sevinçle beklediği bizim e, Türkiye'deki bayramlar gibi e, yapılan Noel marketleri bu sene açılmayacak. E, bunun gibi toplu etkinlikler yapılmıyor. Ek olarak sizin söylediğiniz gibi e, insanların e, çok bir araya gelmemeleri tavsiye ediliyor. Dışarıda örneğin havai fişekleri kişisel yapmaları e, serbest, fakat bunları da e, yapmamaları rica ediliyor.
Hı hı. E, sokağa çıkmada mesela bizde hafta sonu var. İşte saat ondan yirmiden sabah ona kadar gibi. Orada böyle lokal kısıtlamalar var mı?
E, lokal kısıtlamalar e, olacağı söyleniyor. Şöyle, şimdi genel olarak Almanya genelinde yapılan bir istatistiğin e, bu pandemide mücadelede bir yararı olmayacağı söyle, e, olmayacağını söylemekte Angela Merkel. Söylediği konuşmada örneğin e, bir bölgede çok vaka varsa o bölgede daha çok kısıtlama olması gerektiği, e, ortalamaya dayalı yapılan önlemler, ortalama sayılara dayalı yapılan önlemlerin mücadelede başarılı olmayacağını söylemekte. Bundan dolayı bir hotspot stratejisi denen bir stratejileri şu anda uygulanmakta.
Nedir o?
yüz bin, yüz bin insan başına elli tane, ellinin üstüne çıkarsa vaka sayısı, oralarda ek önlemler alınıyor. Örneğin iki yüzün üstüne çıkarsa daha da sıkı önlemler alınıyor. Bu önlemler örneğin sokağa çıkma yasağı da olabiliyor. Tabii bu tüm Almanya kapsamında değil, vaka sayısı çok olan bölgelerde uygulanmakta.
Hı hı.
Genel olarak oranın basınını, sosyal medyasını e, takip ettiğinizde şöyle bir Alman halkının e, sosyal psikolojisini gözlemleyebiliyor musunuz? Orada hava nasıl? E, insanlarda nasıl hava?
Tabii burada insanlar da hava e, bunalmış durumdalar artık. Çeşitli gösteriler oluyor. Örneğin geçtiğimiz haftalarda Berlin'de oldu, Leipzig şehrinde oldu, Frankfurt'ta küçük gösteriler oldu. Tabii bunlar büyük gösteriler de olabiliyor. Bu e, sokağa çıkma yasağı olan yerlerde çok e, vaka sayısı yüksek olan bölgelerde
Gösteri, gösteri, protesto edenler neyi protesto? Sokağa çıkma kısıtlamasına mesela yok böyle bir şey. Yalan söylüyorsunuz. Covid diye bir şey yok. Bizi kandırıyorsunuz falan gibi şeylerle mi bu protesto yapıyorlar? Hangi referansla? Ne istiyorlar?
e, şimdi bizim özgürlüklerimizi kısıtlıyorsunuz e, tarzında şeylerle sokağa çıkıyorlar. Tabii örneğin Berlin'de sokağa çıkma yasağı yok. Berlin'de gösteri yapılıyor. Özgürlükler işte e, restoranların kısıtlaması, barların kısıtlaması ya da bunun gibi e, sosyal etkinliklerin yapılacağı tiyatroların, sinemaların kısıtlanması e, özgürlüklerimizi kısıtlıyor anlamında insanlar dışarı çıkıp e, bunu protesto ediyorlar.
Peki Fransa'ya gidelim. E, Doktor Yağmur Hortoğlu'na. Orada sokak nasıl? E, sosyal medyasında, basınında, sokağındaki insan ne diyor Fransa'da? Memnunlar mı?
İyi yayınlar diliyorum Veyis Bey. Ee, e, tabii burada bıkkınlık söz konusu çünkü biz biliyorsunuz artık e, ikinci karantinanın birinci ayını dolduruyoruz. Ee, ve psikolojik anlamda da çok büyük bir etkisi oldu Fransa'da. Ee, ikiye katlandı e, depresif insan sayısı, yüzde ondan yüzde yirmiye katlandı. Yani beş Fransızdan birisi şu an depresyonda, depresif halde ya da. Ee, bu yüzden zaten e, karantinanın e, şartları hafifletilmeye başlandı. yirmi dokuz, yirmi sekiz Kasım'dan itibaren, yani bu cumartesinden itibaren mağazalar açılıyor artık Fransa'da. Biz hava almak için maksimum bir kilometre öteye gidebiliyorduk bir saat boyunca günde, maksimum buydu. Bu yirmi kilometreye arttırıldı ve üç saate arttırıldı gün, gün başı. Aynı şekilde ibadethaneler kapalıydı, onlar açılıyor. Cumartesi günden itibaren kütüphaneler, arşivler açılıyor, kitap evleri açılmaya başlanıyor.
Bunu, bunu her, her üçünüze de sormak isterim ama mesela biz burada e, işte garsonları konuşuyoruz, işletme sahiplerini konuşuyoruz, eğlence mekanları, bar, restoran mekanının sahiplerini konuşuyoruz. İşte Ticaret Bakanlığı e, e, kiralarını, doğalgaz, elektrik, su faturalarını ödemek için karşılıksız bir çalışmaya giriyor filan. Orada mesela burada aylardır, günlerdir kapalı olan esnaf ne diyor? E, onlara bir destek sağlıyor. Yani onlar nasıl atlatıyor bu süreci?
Esnaf çok büyük bir tepki zaten göstermişti tekrardan ikinci karantina ilan edildiğinde özellikle. Ancak burada tabii ki çeşitli yardımlar söz konusu. Yine tekrardan yardımları hatırlattı Macron ve birkaç yardım daha eklendi. Şu şekilde açıklayabilirim. Aralık ayından itibaren kapalı olan iş yerlerine, çünkü restoranlar vesaire kapalı kalıyor. Sadece mağazalar açılacak cumartesi günden itibaren. Bu, bu iş yerlerine ya iki bin on dokuzda aynı dönemdeki gelirlerinin yüzde yirmisi veriliyor devlet tarafından ya da daha çok küçük işletmelerin avantajı olabilecek şekilde ayda on bin euro bir yardım yapılıyor. Tabii ki bu yardım yeter yetmez, bu tartışılır ve zaten birçok iş yeri sahibi de buna tepki gösterdi ve özellikle halk da tepki gösterdi ve en büyük tepki çeken şey kitap evlerinin kapalı olması. Denildi ki zaten karantinada insanlar hani kültürel hiçbir aktivite yapamıyor, sinemalar her taraf kapalı. Bari kitap evleri açık kalsın diye bir sürü imza toplanmıştı. Ama tabii ki açık kalmadı karantina boyunca. Yalnız bu cumartesinden itibaren açılacak. E, tabii ki büyük, büyük bir tepki çekiyor ama bir yandan da devletin yardımı olduğu için aşağı yukarı e, ayakta kalmaya çalışıyorlar küçük müesseseler.
Oralarda şöyle yakınmalar var mı? Bu kadar tedbir, bu kadar önlem ama yine de işte bizdeki gibi mühürlenen iş yerini açanlar ya da toplu taşım, taşıma üzerinden tartışmalar daha çok ne üzerinden ilerliyor? Yani bu kadar tedbir, bu kadar önlem, bu kadar kampanya, bu kadar uyarı yine de bir türlü önüne geçemiyoruz. Çünkü diye başlayan cümleler neler?
Evet, tabii ki e, halkın büyük bir tepkisi var. Bu daha çok bir ay öncesine kadar çok daha büyük bir tepki vardı. E, mesela liseliler dahi protesto etmişti ki e, polis bayağı büyük bir şiddetle durdurmuştu onları. Onlar mesela ve onların ebeveynleri e, şunun altını çiziyordu. Sağlık protokolü çok iyi işlenmiyor, çok iyi yerine getirilmiyor deniyordu okullarda. Mesela okulların açık kalması çok büyük bir tepki çekiyor hala daha Fransa'da. Karantinadaydık mesela, ikinci karantinadaydı ama okullar açık kaldı. Ve deniyor ki bu çocuklar aslında geçiriyor virüsü. Neden okullar açık? Tabii ki okullar kapandığında da aslında ilk karantinada bu da tepki çekmişti. Çünkü uzaktan eğitime herkes erişemiyor diye.
Tabii.
Bu önemli bir nokta. Onun dışında tabii ki insanlarda bıkkınlık söz konusu, iş yerlerinin kapatılması tabii ki yani herkes...
Aşağı yukarı bütün ülkelerde dert aynı galiba. Yani iktidarlar, hükümetler bir, bir yeri kapatırken işte çocukların eğitim hayatı zayi olmasın diye okulu açık tutuyor, olmuyor, kapatsa olmuyor. Ee, oralarda da şimdi birazdan Taki Berberakis'e soracağım. Almanya'da da Fransa'da da bizde olduğu gibi önce barlar, restoranlar, lokantalar, efendim eğlence mekanları anladığım kadarıyla orada da ilk mağdur edilenler ya da işte kısıtlamaya gidilenler.
Evet.
Ee, sahiden merakla bekliyorum. Hep e, bültenlerde, programlarda da söylüyorum. Asya'sında, Avrupa'sında fark etmez. Ülkelerden biri bunu başarmış olsa da bütün dünya ülkeleri rol model olarak onu taklit etse de bir biçimde açsak ama galiba E, hala e, buna ulaşamıyoruz. Yunanistan'a gidelim. Taki Berberakis'i soralım. E, komşuda durum nasıl Taki Berberakis? Orada da mı önce e, bu eğlence mekanları, restoranlar, lokantalar, kafeler kapatıldı? Orada e, sokakta nasıl bir psikoloji var? Depresyon orada da çok fazla mı? Biraz seni dinlemek isteriz.
Evet, benzer sıkıntılar burada da, ancak burada çok kırmızı, kırmızıyı aşan, alarmı aşan bölgeler var. Kuzey Yunanistan çok e, dramatik e, günler, saatler geçiriyor. Bugünden bir örnek verelim, dramatik bir örnek. E, üç tane yoğun bakım gerektiren hasta askeri uçakla Drama şehrinden Atina'ya getirildi. Atina'daki e, hastanelere yoğun bakıma götürüldü. Niye? Çünkü Drama ilinde ama Selanik ilinde özellikle ve diğer bütün illerde, o Kuzey Yunanistan'da yoğun bakımda yer yok artık. Dolmuş taşmış durumda. Bazı hastanelerde ameliyathaneleri de yoğun bakım ünitesine çeviriyorlar. İki tane yatak koyarak yine yetmiyor. Selanik'te iki tane özel hastane seferber edildi. Ee, yine yetmiyor. Bir askeri çadır hastane kuruldu. Askeri hastanenin yanında Selanik'te. Buna rağmen yetersiz kalıyor. Bugün yapılan açıklamalara göre Selanik, Serres, Drama, Larissa, Volos, Patra ve bunu beklemiyorduk, Midilli e, adasında da kırmızı çizgiyi aşmış durumda vakalar ve sağlık durumu çok, sağlık sistemi çok zorlanıyor tedavi etmekte. E, dramatik anlar, saatler yaşanıyor. E, Atina'da durum biraz daha iyi. Çünkü yoğun bakımda, yoğun bakım boş elli altmış tane de yatak daha var. Ama burada vakalar çok artmıyor Atina'da. Şöyle bir örnek verelim. Atina'da günlük vakalar üç yüz elli dört yüz bandına düştü. beş yüz altı yüzlerden. Ama Selanik'te düşmüyor. Selanik'te altı yüz bandında günlük vakalar. Ve şunu hesaplayalım.
Orada kısıtlamalar nasıl Taki Berberakis? Lo- lokal değişiyor mu? Selanik'te başka kısıtlama. Bizde mesela hıfzı sahalar karar veriyor, valilikler karar veriyor. Hoş genel geçer şeyler de var ama orada nasıl kısıtlamalar?
Ee, aynı kısıtlamalar var. Bir farkla Atina'da son üç hafta kısıtlamalar, karantina vardı. Selanik'te dört haftadır sürüyor ve buna rağmen azalma görülmüyor. Bu endişelendiriyor uzmanları. Karantina otuz Kasım'da sona erecekti tüm ülkede. Ancak e, bugün Yunan hükümet sözcüsü Stelios Petsas'ın yaptığı açıklamayla bu yedi Aralık'a kadar uzatıldı. Buradaki büyük endişe Noel, yılbaşı hmm. ve Christmas. O dönem ne olacak? E, bunun ticari yönüne vurgulama yapalım. Sadece kutlama konusu değil. Çünkü dükkanların, e, piyasanın yüzde cirosunun yüzde kırkı Aralık içinde gerçekleşiyor. E, dolayısıyla büyük bir e, zarar söz konusu.
Aralık ayında kazandığıyla bütün bir seneyi geçiriyor yani neredeyse.
Aynen, aynen öyle. Dolayısıyla büyük bir zarar söz konusu. E, e, internet üzerinden alışveriş konusu ve hediyeler veya giyim, kuşam ısmarlama, bunlar çok e, e, geniş şekilde yapılıyor ama burada da yine bir sorun belirdi. Lojistik destek sorunu var. Yani müesseseler bu kadar e, lojistik organizasyon içinde değil, yani bunları da, evlere dağıtma konusunda e, çok e, organize değil, çok gecikiyor. Hatta bazı siparişlerin Noel'den sonra gitmesi tehlikesi bile var evlere. Öyle bir karmaşa içindeyiz ve artı tabii sen de soracaksın eminim. Burada moraller o kadar da iyi değil. Hı hı. Çünkü e, şu veya bu şekilde insan karantinada oturuyor. Gece dokuzla sabah beş arası sokağa çıkma yasağı var. E, sağlık ve iş konusu hariç ya da e, ev köpeğinle evinin etrafında bir dolaşmaya izin veriliyor.
Orada mesela toplu ulaşımlarda bir sıkıntı var mı?
E,
Bunlarda bir eleştiri var mı?
özellikle muhalefetten büyük eleştiri var. Toplu e, taşımaların yetersiz kaldığı, insanların onlarda yığıldığı konusu ve öyle e, virüsün yayıldığı konusu var, e, konusu gündemde. Ancak hükümet önlem alıyoruz, otobüsleri çoğaltıyoruz şeklinde açıklamalarda bulunuyor. Ancak ilginç bir veri daha verelim. Bugün belki inanmayacaksınız ama Yunanistan'da grev vardı. Yani bütün bu ortam içinde e, sendikalar bugün toplu taşımalarda grev yaptı.
Hı? Neyin grevi?
Örneğin metro çalışmadı Atina'da. Bu tabii kamuoyunda tepki görüyor.
Ne istiyorlar?
Ama zam, e, maaşlara zam, e, Noel hediyesi, Noel ikramiyesi. Ayrıca e, başka e, istemleri de var. Bize daha sık e, test yapılsın koronavirüs. Bir takım böyle istemler var. Hatta yürüyüş bile oldu Atina'da ki yürüyüşler yasak, engellenemedi. Küçük çapta da olsa bir yürüyüş gerçekleşti Atina'da.
Bu durum pek iç açıcı değil.
Atina'da buyur.
Anladığımız kadarıyla bu memleket dünyanın Asya'sında da Avrupa'sında da durum birbirinden çok farklı değil. Önce işte eğlence mekanları, toplu bir araya gelebileceğimiz mekanlara öncelik tanınıyor. Bir taraftan da e, yeter kardeşim ne olacaksa olsun deyip sokağa çıkanlar var. Bir taraftan madem buralar kapalı okullar niye açık diyen var. Sahiden kafalar çok karışık. Ee, çok teşekkürler Koray Güçlü, Yağmur Hortoğlu, Taki Berberakis. Almanya, Fransa ve Yunanistan'dan durumu aldık. Tablo böyle.